Günaydın, hayırlı sabahlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, Tekirdağ Çorlu'ya evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? Herkese hayırlı Ramazan bayramları diliyorum. Rabbim bu güzel bayramımızı sevdiklerimizle geçirmeyi nasip ettiği için binlerce şükürler olsun arkadaşlar. Gurbette bayramı kutlamakta ee, biraz buruk olsa da yine de bugün güzel bir bayram sofrasıyla şöyle güzel bir vlogla evlerinize misafir olmaya inşallah geleceğim. Evet arkadaşlar, gece saat üçte poğaça hamuru yoğurdum. Şöyle iki tepsi poğaça yaptım arkadaşlar. Birisini peynirli, birisini sade yaptım. Poğaça hamurumda bir paket margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, iki yumurtanın beyazı, mayası, şekeri, tuzu, e, alabildiği kadar da unu var. Bu şekilde bunu şimdi fırına süreceğim. Biraz kabardıktan sonra e, sonra patates kızartacağım. Et kızartacağım arkadaşlar. Bayram sofrası hazırlamaya buyurun hep birlikte geçelim. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi bayram sofrası hazırlığı için şöyle patatesimizi tavaya attım. Burada da et kızarıyor arkadaşlar. Rabia da soframı hazırlıyor. Şöyle. Evet değerli takipçilerim, bizim şöyle sofra hazırlığımız Rabia ile devam ediyor arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş soframıza kahvaltılıklarımızı yerleştiriyoruz. Poğaçalarımız pişti. Bu peynirli olan, o sade olan arkadaşlar. Peynirlerimiz çeşit çeşit gördüğünüz gibi. Rabbime binlerce şükürler olsun. Bugünlerimizi aratmasın. Patatesimiz kızardı. Bir tanesi de tavada kızarıyor. Evet. Patatesimizin sonu kızarıyor arkadaşlar. Şurada da etimiz hala kavrulmaya devam. Gördüğünüz gibi daha hiç yağsını dökmedim. Kendi suyuyla güzelce kavrulsun. Sonra yağsını ilave edeceğim. Biz hazırlığa devam. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi şöyle bayram soframızı hazırladım. Şöyle ağız tadıyla Rabbim yemeği nasip etsin hepimize inşallah. Çoluğumla çocuğumla şöyle sağlığımızla ağzımızın tadıyla güzel bir bayramımız olur inşallah. Şimdi kahvaltıdan sonra evleri de derleyip topladıktan sonra pikniğe gidecek arkadaşlar, mangala.
Ece Nisa'yı da sizlere göstereyim. Nasıl olmuş benim kızım. Mini mini filinta gibi.
Ya.
Evet.
Kimin kızı ayol?
Bu sofrayı çocuklarıma hazırladım arkadaşlar. Bayramın geldiğini e, unutmasınlar. Çünkü bizler bu şekilde büyüdüğümüz için çocuklarımız da bu şekilde büyüsün. Evet arkadaşlar. Bayramın birinci gününden herkese selam olsun. Herkese hayırlı bayramlar. Ramazan bayramınız mübarek olsun değerli takipçilerim. Evet arkadaşlar, sizleri böyle yeşilliğin içine getirdik. Şöyle yemyeşil ekinler, çiçekler, ağaçlar, ne ararsanız hepsi burada var. Biz mangala geldik arkadaşlar bugün. Çoluğu çocuğu topladık. Şöyle. Burası nereydi Selo? Beşkavaklarmış arkadaşlar. O kadar insanlar hep mangaldalar yol boyunda. Şöyle. Semaverimizi yaktık. Mangalımızı da yaktık arkadaşlar. Burada dere de var. Dere geçiyor. Şöyle yerdeki sarı çiçekler, papatyalar. Yazın baharın geldiğine müjde, müjdecisi olmuş. Bizim kızlar da buraya böyle toplandılar. Çitoz yiyorlar. Burada bir de köpeğimiz var. Şöyle, o da bizden yemek bekliyor. İnşallah pişirelim de etimizi. Şöyle buralarda da dere var. Şöyle su yatağı. Şöyle bizim ekip burada.
Ama bir yapmadım. Bunu alma, bunu al sen. Sen bunu dökersin. Hayır. O da değil. Hayır. Hayır. Hayır.
Yani.
Biz açığı severiz ya.
Aa, döküyor ama.
Biz açığı severiz değil mi anneciğim?
Aa, köpek şurada durmuş.
Neyi?
Köpek. Hmm, tuşlarım. Evet. Bekliyorum. Öyle yapayım. Dur bekle bekle dur. Şuradan açamadık. Hı. Onayladım. Onayladım. Hı. Bağla beni bağla. Hayır. Hı. Hı. Tuzum çok umurumda.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ateşimizi yaktık. Semaverimizi yaktık. Ateşimizin üzerine patlıcanlarımızı da döşedik. Çıtır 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 çıtır. Burası tam bu mevsimlerde iyi oluyor. Yazın kuruyor değil mi hep? Ekinler de acayip ama var ya.
Aa anne, buradan ağzın olur mu?
Olur.
Bunu da sattılar bana.
<laughs> Onu da mı sattılar anne?
Almasam olmazdı yani.
Evet arkadaşlar, koyun sürüsüyle şöyle karşı karşıya geliyor. Piknikçilerimiz şöyle yeşillik.
Görüntü ne yapacağım? Kaçacağım.
Beş kavaklara gidince gelince böyle işte her şeyi görmek normal. Rümeysa ile Poyraz'ın sevincini görüyor musunuz arkadaşlar? Rümeysa, Hilal, Ecrin.
Yayına da rezil olduk.
Şöyle ama şu ekinlerin güzelliğine bir bak. Bakın Rabbim Çorlu'ya vermiş olduğu yağmurdan, yetiştirmiş olduğu ekinlerden şöyle. Binlerce şükürler olsun Rabbimize.
Hadi gelin biz de gidelim arkadaşlar koyunlara. Koyunlarla birlikte bayramlaşmaya gidelim. Öyle ya. Şöyle. Eşimle Rabia'ya bıraktım mangal işini, semaver işini arkadaşlar. Ben işimi biliyorum, kaçtım oradan. İnsanlar şöyle piknik alanlarındalar. O kadar güzel koku var ki burada. Şöyle. Yazın güzelliği, baharın güzelliği kadar hiçbir şey yok. Rabbim yağmurunu, karını, yaşını, suyunu verdi. Şimdi de böyle yeşillikler içerisinde insanlar mangalına gelsin, çoluk çocuk dinlensin, oynasınlar diye ama tabii ki insanlar hep çöp atıyor arkadaşlar yerlere. Bakın bizimkiler de orada resim çekiyorlar. Alın size köy hayatı. Gördünüz mü? Bizimkiler orada kaldı. Eşim gel oradalar. Eşimden de Allah razı olsun. Dünya durdukça inşallah Rabbim ona da sağlık sıhhat nasip etsin. Bir dediğimiz iki yapmıyor arkadaşlar. Çoluğuyla çocuğuyla bayramını geçirmek için elinden geleni yapıyor. Ekin tarlaları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi amcanın e, kucağındaki kuzu, koyun kuzlamış burada. Amca da onu almış, yazık, gördüğünüz gibi. Annesiyle birlikte götürüyor arkadaşlar. Yazık. Analı kuzu. Böyle işte.
Dur bakalım, tamam. Bunları nasıl ilerleteceğim çok merak ediyorum. Tamam koy. Aşkım bari şunu koy.
Evet arkadaşlar, salatalarımızı da yaptık. Şöyle sucuk da dilimlendi.
Bunu hangisine koyduğunu görmedim.
Şöyle.
Aşkım hangisine koyduğunu görmedim başta. Tam en başta.
Bardakları ellerinde çay bekliyorlar bunlar da arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Etler yenildi, salatalar yenildi, kolalar içildi.
Al şunu. Ben sana inanmam ki.
Ben gördüm ben de. Şekerimi yaladım verdim ona.
<laughs>
Kamera karşısında söyleme öyle şeyler.
Hilal'i seviyorum ben, Seher'le ikisine.
Ben de böyle oluyorum.
Vallahi bayılıyorum.
Araba geldi. Sivrisinekmiş şu ne? Kovalayın şunu şuradan. O ne?
Hangisi?
Şurada cipsin orada.
Sinek.
Sivrisinek.
Uçan böcek hatta.
Ellerini kapatayım mı bunun?
Sanki arkam şey oldu mu?
Ellerini kapat. Çıkardı ama. Ne kanki nerede gene?
Arkam kirlendi mi? Oy yavaş vur.
Temiz.
<laughs> Ne biçim vuruyorsun, yavaş vur.
Kaynıyor değil mi bu?
Güneşin batışını mı şey yapıyorsunuz?
Yok kendisi. Evet, hemen unutma. Etiketle beni.